Hadi arkadaşlar, iki bölümlü oldu. Birinci bölümü izlemeyi unutmayın. Bazıları birinci saklambaç mesela. Birinci videoyu az izliyorsunuz, ikinci videoyu çok izliyorsunuz. Yani birinci videoyu izlemediyseniz biz kumlarda bir şey arıyoruz. Ne bulabilirsek. Kuzenim de var. Bunun da kanalı var. Like ve abone olmayı unutmayın bunun kanalına. Adını şeye koyacağım. Bana da like ve abone olmayı unutmayın ya. Şöyle kola şişesi var. Dört.
Bitme şeyi.
Sal o bizim değil.
Lan bitti lan, kendisi bitti. Neden böyle kendisi bitiyor?
Arkadaşlar, arkadaşlar devam edelim şöyle. Çora. Şöyle kumlarda hiçbir şey yok ama gelecek bölümde makine getireceğiz. Bizde makine var. Şöyle tıt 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 yapan onu getireceğiz burada değil. Köpekle oynuyor. Taş. Taş. Taş şöyle atalım.
Ben bunlar buldum.
Ya bunlar ne ya?
Köpek bana saldıracak oğlum.
Sağ mısın?
Vallahi billahi bana saldıracak.
Arkadaşlar köpek ona falan. Burada satıyorlar şeyler. Şişeler var. Köşeyi arayalım. Köşede çok eşyalar var belli. Şöyle köşelere bakalım. Belki güzel. Sopayı ne yapacağım? Çek şunu kafamın üstünde. Arkadaşlar bu ne? Tabela. Üstünde ne yazıyorsa artık sigara. Asla hiçbir şeyi bulamadık. Belki bu video hiç kimse hiçbir şey bulamayacağız ama gelecek videoda belki aa, altın bulabiliriz. Yani imkansız da. Biz bir yerde petrole benzer bir şey bulmuştuk. Onu, o neredeydi hatırlamıyorum. Onu bulabilirsem. Arka taraftaydı hatırladığıma göre. Petrole benzeyen bir şey bulduk. Siyah renkli bir tane kum. Yani nedir o? Petrol tabii. Sen ne buldun?
Bak ne bu. Sana dedim, ben Suriyeli ben, ben Türkiye'li ama biliyorum Suriyeli yani. Biraz.
Arkadaşlar bunu ne diyor bilmiyorum. Salaklık yapıyor biraz. Şöyle arayalım şöyle. Şöyle.
Sefo ne oldu?
Bilmiyorum ki oldu oldu. Oldu oldu oldu.
Telefonu bozuk. <laughs> Çekemiyor. İkide bir her çektiğinde videosu bitiyormuş. Biz de bir şey bulamadık. Bir şey bulamadık. Şu sopayı alayım şöyle. Sopayı da şöyle yaparız. Belki eşya bulurum. Bu ne? Burada eşya yok mu? Şeylerin üst. Bu ne? Sigma sigma. Mahmut'a benzemiyor mu Allah için? Mahmut'a benziyor. Bizim mahalledeki Mahmut var ya, ona benziyor.
Dur dur dur.
Mahmut'a benzemiyor mu?
Hangisi?
Mahmut'a.
Bununla mı?
Evet.
Benziyor.
Burada bu ne abicim ya? Her yer çöp etmişler. Çöp. Şunu bile çektim. Bardak. Şöyle gezelim. Biraz oturalım şurada. Arkadaşlar hiçbir şey bulamadık. Ben burada videoyu bitireceğim. Bari şöyle bitireyim. Durun bakayım. Şöyle can kurtarma şeyi üstüne çıkayım. Manzaraya bakayım. Burası İstanbul. İstanbul Büyükçekmece. Yani İstanbul Mersinal Denizi. İstanbul Mersinal. Şöyle bakın arkadaşlar. Burayı neden iplemişler? Orasının içine girmememiz için. Orada bir şeyler varmış. Tehlikeli. Şöyle.
Bir şey buldun mu?
Yok, ben videoyu bitiriyorum.
Ben, ben de bir şey bulmadım ama. E, iPhone buldu.
Ben de hiçbir şey bulamadım. Ama gelecek videomuzda makine getireceğiz.
Bakacağız. Gelirse ben de gelirim.
Gelirsek yani makine getireceğiz. Hadi şimdi görüşürüz.
Arkadaşlar.